Kanka komik bir şey söyle. Çabuk. Çabuk. Uğur komik bir şey söyle. Çabuk.
Damlaya damlaya bir yol olur yani. Neyse artık bir yol geldi.
Güzel bir şey söyle.
Elinden aldılar.
Güzel bir şey söyle.
Baran'la arkadaşız.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Güzel bir şey söyle.
O bayağı güzel.
Kurumuş boğazım yapıyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyor.
Şok şok şok. Flash TV'den haberler yaklaşıyor arkadaşlar. Bugün TikTok videosu atamadım. Evet Batuhan Bey, niye bunu açtınız? Evet Batuhan Bey, çabuk alalım yerleme şarkısına neden bu kadar takıntılısınız efendim? Neden? Neden?
Kanka çok eğleneceğiz.
Hadi erkekler gösterin kendinizi. Hadi.
Ben de hadi oturalım artık. Hayır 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 hayır. Gel gel. Öyle bir dünya yok.
Şimdi sıra erkeklerde. Hadi atlıyor mu? Hadi.
Hadi.
Allah ne oluyor bana ya?
Ablası ne almış bakalım.
Açıyorum, bakıyorum. Açamıyorum galiba. Çok güzel.
O zaman gerçek olmaz ki. Sana çıkarırsam benim olur.